Merhaba. Merhaba. Merhaba! Merhaba! Onlar tarihin asırlık piçleridir. İhanet salıncaklarından, kanlı tahterevalli ve kaykaylarından sorarlar babasızlıklarının hesabını. Onlar tarihin asırlık piçleridir. Okyanuslarda yüzdürürler kağıttan ve ırkçılıktan gemilerini. 10 yıl görüşmemiş, 30 yaşına dayanmış. Biri reklam ajansında metin yazarı, biri babasından miras fabrikasının sahibi. İkisi de eski tüfek.
Hey! Ne diyorsun dostum? Yoksa mutsuz musun? Yoksa fabrika işleri falan mı? Ha?
<laughs> Sesime bak ne biçim olmuş. Ben de iş var ya. Tam tiyatrocu olacak adamım. Nereden biliyorsun? Neyi? Şiirin sonunu. Şiirin sonunu mu? Evet. Şiirin sonunu nereden biliyorsun? Bütün piçler bilir. Anladın mı? Bütün piçler bilir. Sen mal çıkarırsın, ben ağlarım kullarım. Sen ne kadar az emeğe nasıl kalırım? Dersin bana, ben de sana şöyle olur, böyle olur derim. Sen de ben onu. Aslında insan kanına doymayan her saklambaç Babalarıdır o piçlerin. Aslında insan kanına doymayan her saklambaç. Babalarıdır o piçlerin. Aslında insan kanına doymayan her saklambaç. Babalarıdır o piçlerin. Rahat yeter! Bir ne? Ne? Bir dakika koyalım. İki, iki ne? Ne? İki, ne? Nereye gidiyoruz? 2 gün sonra gidiyoruz. 2 gün. 2, 3, 3,5, 3,5 sonra gelin birine. 4, 4 saate kadar. 4 ay, 4 ay 15 gün, 9 ay, 7, 8, 4 ay, 7, 7, 2, kadar sonra. Sekiz, kamera, fakir bir evin yatak odasında dolaşır. Mobilyalar dağılmış, elbiseler etrafta savrulmuş, perdeler ise kir içindedir. Kamera, başka bir açıdan evin yatağını gösterir. Yatağın üzerinde bir kadın umarsızca yatmakta, kıvranmakta, kıvranmakta, kıvrılmaktadır. Bu sırada yatağın yanında keskince hareketlerle üzerini değiştirmekte olan adam yavaşça kravatını düzeltmektedir. Kamera ilk önce adamın suratını, sonra boynunu, sonra göğüslerini, sonra baldırını, sonra ayak bileğini. İşte tam bu sırada ondan çok tatlı ve sesli bir kadın sesi duyulur. Dost başı dışla ayağa bakar. Sarışın, mini etekli, hoş ve sadece sütyen takmış bir kadın çıkar. Adama doğru yönelir. Yönelir! Yönelir! Ah! Ah! Ve adamın yanağına bir öpücük kondu. Ya ben?
Unido, jamás será vencido. El pueblo unido, jamás será vencido.
Açlık grevidir üçüncü gün. Kurumuş dudaklarda türküler. Kol kolayım. Okuldan atılan arkadaşlarımız için yaptığımız açlık grevi. Vay be. Çok çok acıktım. Ben de. Bir parça ekmek. Lütfen.
Yaşasın mücadele diyorum. Yaşasın mücadelemiz. Şuradaki kamerayla birlikte şuradaki B'ye yanaşacağız. Gel kamera. İyi günler beyefendi. Size birkaç tane soru sormak istiyorum. Aa, ama lütfen sorduğum sorulara doğru cevap verin. Tabii bu devirde dürüst insan bulmak zor oluyor. Sorum geliyor. Siz kaça satıldınız?
Çift şekerli bir çay.
Ulan senin yürüyüş yemekleri o zaman senin bir yoktu. Hiç ne kadar gibi konuşuyorsun ya. Hiç ne kadar ha, onlar aptal mıydı? Sen çok fazlasınız. Konuşmaya konuşuyordum. Kim buldu kim buldu? Söyle bakalım.
Bilgilerimi azdı.
Hadi ben ısmarlıyorum hadi. İçelim.
Ta ki hiçbir şey hatırlamayıncaya kadar.
Helal! Doğru ya! Hiçbir şey hatırlamayıncaya kadar. Her bir boku unutuncaya kadar ha! Şöyle aramızda iki tane kara alırız nedensiz. Biri benim bu be, biri senin o ha! Hadi dostum. Böyle içelim içelim.
Piçi. Piç.
Tiyatro!
Tiyatro?
Bak şimdi. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Ne?
Bu.
Ne?
Oyun da oyun. Hamlet.
Abi.
Nasıl unutursun? Hani üniversite işte, tiyatro okulunda. Hani grup dağılmıştı da provalar yarım kalmıştı ya.
Sanki hiç yaşanmamış gibi.
Nasıl hatırlamazsın? Hani bir Zehra vardı ya, kısa boylu, çekik gözlü. Hani öldürmüşlerdi ya. Hani ormanda bulunmuştu.
Önceleri kibar davrandılar. Etrafı görmemem için gözlerimi bağladılar.
Evet, bütün tutuyordu. Damlaları sanıyorum tutuyordu. Damlaları sanıyorum tutuyordu. Damlaları sanıyorum tutuyordu.
Ne yani? Diğerleri bakkal, kasap, manav, torbacı, ayakkabıcı. Ya onlar, biz buradayız. Ya onlar, siz oradasınız. Ya onlar.
Bunun yüzünden soruyorum. Yemek alanı ben götürüyorum.
Ben yumruklar etmeye başladı vücuduma.
Yıllar sonra aklınca, tıksırıncaya kadar ağlamaya ne dersin?
Yapabilir miyim?
Gördüm bir yandan tekmeleri.
Yapabilir miyim?
Tabii ya, hem kimse de görmez.
Yandım. Yandım. Çok seviyorum, yandım.
Et diye süt diye karışmayın.
Akıllarına estiği gibi dalgalar.
Mücadeleyi hobi olarak görenler,
Akılları iki bacak arasına sıkışmış. Ve
Ve akılları bilime uzak, sanata uzak olanların dünyası.
Çalışıp ürettiklerine bir avuç dev alıp löp edermiş. Beşikten mezara kadar yüz görmeden bir hayat sürer. Bütün bunlara şükrederlermiş. Üçkağıtçılık, yobazlık, yakmalar, yıkmalar. Ha, bir de dönekler, satılanlar varmış. Ha, bir de dönekler, satılanlar varmış. Ha, bir de dönekler, satılanlar varmış.
Kızım, karıştırıyorsun, baba falan yok, bu ne böyle?
Baba,
Bana diyor ya bu.
ne olur evimize gidelim.
Baba? Ben baba olamam. Çünkü benim çocuğum yok. Sana baba diyorlar. Senden baba olur mu? Benden baba olur. Senden olsa olsa can babasın.
İstemiyorum. Bana istemesinler.
Hadi. Evimize gidelim. Biliriz değil mi pisliğin ne demek olduğunu?